Merhaba arkadaşlar. Benim kilo verme sürecim devam ediyor. Daha önceki videolarımda paylaşmıştım. Bir yıl içerisinde oldukça fazla kilo aldım. Şimdi 2 haftada 1 kilo verdiğimi öğrendim. Az önce tartıldım. Ama ilerleyen zamanlarda görsel olarak da onu belirteceğim. Şimdi ben tabii 2 haftada 1 kilo fazla değil. Ben ama normal rutinimi çok fazla bozmadan, karbonhidratı azaltarak, yavaş yavaş azaltarak ilerliyorum. Maalesef karbonhidrat hayatımızın tam merkezine oturmuş durumda. Onu ne kadar çabuk hayatımızdan çıkarırsak o kadar iyi olacak. Ben de başladım. Karbonhidratı yavaş yavaş hayatımdan çıkarıyorum. İlerleyen zamanlarda da mutfağımdan çıkaracağım. Şimdi neler yiyeceğim onu göstereyim. Günde 2 öğün besleniyorum. Sabah kahvaltı yapmıyorum. Öğlen veya öğleden sonra kahvaltı niteliğinde veya kahvaltıya benzer nitelikte besleniyorum. Bu şu anda ilk öğünüm. İkinci öğünümü de akşam saatlerinde yapacağım. Yani bazen 4, 4.30 veya 5 ama 6'ya ulaşmaması gerekiyor. Çünkü 6'dan sonra beslenmek pek benim hoşuma gitmiyor. Ben 6 olmadan akşam yemeğini bitirmiş oluyorum. Şimdi bugün ne yiyeceğim onları göstermek istiyorum. Bu tabağımda kuru patlıcan, kuru biber var. Onu soğanla, tereyağında ve zeytinyağında kavurdum. Çok sevdiğim bir yemek ve çok hafif. İsteyen et de koyuyor. Ben şimdilik koymadım. Yani isteyen koyabilir. Kıyma da giriyor. Tavukla yapan da var. Bu benim vazgeçemediğim <laughs> tabağım, yeşilliklerim. Marul, karnabahar, brokoli. Bu da diğer tabağım. Zeytin peynir, turp var. 2-3 dilim portakalımız var. Bir de biberimiz var. Bu şekilde yani bitmiyor. Ama yine de çok hızlı kilo veremiyorum. Sanırım benim de bir kere tahlillerimi yapmam gerekiyor. Şimdilik bu şekilde bu ilk öğünüm. İşte meyve aromalı limonlu suyum. Eğer canım isterse sonra biraz Antep fıstığı yiyeceğim. Pek fazla yemiyorum ama daha çok cevizi seviyorum ben. Bugün bakalım biraz. Eğer canım isterse ondan yiyeceğim. Bugünlük bu kadar. Sevgiyle kalın.